Canlarım selam. Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Lan ne kadar uzun bu da adı ya. Olasılık ikinci gündeyiz arkadaşlar. Kampımızın 13. gününe geldik. 2 haftayı deviriyoruz neredeyse. Olasılığa geçmiş bulunuyoruz. Üçüncü konumuz artık her şeyin toparlandığı, her şeyin kullanıldığı, permütasyon kombinasyonundaki bilgilerin artık sık sık kullanılacağı bir yerdeyiz. Olasılıktayız. Önemli. TYT'de de AYT'de de mutlaka soru geliyor. Kesin yani. Ve ben size bir şey söyleyeyim. TYT'de gelen sorular son 3 seneye baktığımız zaman inanılmaz kolaylaştı. Neredeyse basit bir problem sorusu kadar kolay geliyor. Sadece bugün derste anlatacağım yeri bilirseniz. Tabi derste anlatacağım yeri bilmek de bazen yetmiyor. Üstüne birazcık yorum yapmak gerekiyor ama bugün olasılığın ilk olasılık çözümlerini yapıyoruz. Peki hocam birinci gün ne yaptınız? Muhabbet mi ettiniz diye soracak olursan tabii ki muhabbet etmedik. Birinci gün arkadaşlar birazcık olasılığın temelinden bahsetmiştik. İşte örnek uzay, örneklem uzay neydi, çıktı neydi, deney neydi, onlardan bahsetmiştik. Bugün artık ilk olasılık hesaplarımızı yapıyoruz. Hadi bakalım geçelim neler varmış. Vakit kaybetmeye gerek yok artık. Artık tebelleş olduk kampa, değil mi? Artık yani böyle bir ayağımız alıştı kampa. Artık devam edebiliriz. Hadi bakalım. Bu arada PDF açıklama kısmında var. Bütün kampın PDF'i de var. Sadece bu dersin PDF'i de var. Çıktısını alın, önünüze koyun ve dersi lütfen o şekilde dinleyin. Bugün olasılığa gerçekten giriyoruz. Yani hakikaten giriyoruz. Şimdi buradaki 4 tanımı da çok önemli görüyorum ve buradaki 4 tanımı da ayrı ayrı konuşacağım. Öncelikle arkadaşlar bir örnek uzaya ait A olayının, ki bu A olayı neydi arkadaşlar? Örnek uzayın bir alt kümesi olmak zorundaydı. Bu A olayı, yani örnek uzaya ait alt küme olan A olayının gerçekleşme olasılığı genellikle PA ile gösterilir. Olasılık niye P ile gösteriliyor? Probably'den falan mı geliyor diye düşünüyorum. Olabilir. Farklı bir şeyse beni uyandırın. Ben sanki İngilizcesinden geliyor gibi düşünüyorum. Olasılık genelde P harfiyle gösteriliyor. Ve PA, şimdi fonksiyon gibi değil mi? PA, FA, FX gibi. Evet, olasılık bir fonksiyon aslında. Aşağıda göreceğiz olasılığın nasıl bir fonksiyon olduğunu. Öncelikle arkadaşlar en önemli olaya geldik. En önemli noktaya geldik. İhtimal. Olasılık ihtimal demek. PA bir olayın gerçekleşebilme ihtimali, yani olasılığı, SA yani bizim o örnek uzayımızın alt kümesi olan A olayının eleman sayısı bölü SE yani örneklem uzayın eleman sayısı. Bak, A uzayı olayının eleman sayısı bölü E örneklem uzayının eleman sayısı. Tamam mı? Örneğin bir tane zar attın. Bir tane zar attın. Zarın örneklem uzayının eleman sayısı kaçtı? 6. Çünkü bütün olaylar 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir. O zaman bir zar atılma deneyinde SE kaçtı arkadaşlar? 6 idi. Peki ben bu zar atıldığında Bir A olayı tanımlıyorum ve bu A olayına diyorum ki zarın üst yüzüne gelen sayının asal olması. 2 olabilir, 3 olabilir, bir de 5 olabilir. O zaman SA, A olayının eleman sayısı da kaçtır arkadaşlar? 3'tür. İşte bu A olayının gerçekleşme olasılığı nasıl bulunuyormuş? PA, A olayının eleman sayısı yani 3 bölü E örneklem uzayının eleman sayısı yani 6. 3 bölü 6, 1 bölü 2. Yani siz bir zar attığınızda, tek bir zar attığınızda üst yüzüne asal sayı gelme olasılığı 1 bölü 2'ymiş arkadaşlar. Tamam mı? İşte ilk olasılığımızı bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Aşağıda daha çok kullanacağımız aslında birinci maddeyle aynı olan, aynı anlama gelen ama söyleniş tarzı olarak işte örneklem uzay, eleman sayısı falan filan demeyeceğim. Artık hep bunu kullanacağım. Nedir? Bir olayın gerçekleşme olasılığı PA istenilen durum bölü tüm durumdur arkadaşlar. İstenilen durum A'nın eleman sayısıdır. Tüm durum da E'nin eleman sayısıdır. Yani bir zar atma deneyinde asal sayı gelme olasılığı diye sorduğum zaman tüm durum örneklem uzayın eleman sayısı. Yani bir zar atıldığında karşılaşacağımız bütün durumlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 durum. İstenilen durumda üstüne asal gelmesi. İstenilen durum 2 gelmesini istiyorum. 1. 3 gelmesini istiyorum. 2. 5 gelmesini istiyorum. 3. İstenilen durumumuz 3 olacak o zaman. Tüm durumumuz da 6. 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 olacak. Özellikle 3. uyarı da çok çok önemli. Birincisi 3. uyarı bize olasılığın bir fonksiyon olduğunu söyleyecek. Olasılık 0 ile 1 arasında değer alan, yani 0'dan başlayıp 1'e kadar değerler alan, yani görüntü kümesi 0 ile 1 arasında olan bir fonksiyonu ifade edecek. Tamam mı? Peki neden en küçük 0? Çünkü bir olayın olmaması olma olasılığının 0 olmasıyla mümkündür. O da imkansız olaydır. Bir önceki videoda söylemiştim imkansız olayı. Mesela bir zar atıldığında üst yüzüne 6'dan büyük bir sayı gelmesi, iki basamaklı bir doğal sayı gelmesi imkansız olaydır. Olasılık yerine 0 deriz. İstenilen durum 0, tüm durum 6, 0 bölü 6'dan 0 ile ifade ederiz. Ya da 1 olabilir en fazla. O da kesin olaydır. Kesin olayda nedir? Bir zar attığımızda işte üst yüzüne tam sayı gelmesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hepsi tam sayı. 6 bölü 6'dan 1'dir. Tamam mı? Olasılığımız en küçük 0 olur, en büyük de 1 olur. Yani bir olasılık hesabı yaptınız ve cevabınız 12 bölü 5 çıktı. Yanlış yaptınız, işlem hatası yaptınız ya da bir yerde bir mantık hatası yaptınız. Çünkü 12 bölü 5 gibi bir olasılık sonucu bulamazsınız. Çünkü 12 bölü 5 birden büyüktür arkadaşlar. Tamam mı? Koçlarım benim. Tamam mı? Devam ediyorum şimdi.
Bir madeni para atma deneyinde paranın üst yüzüne yazı gelme olasılığı kaçtır diye soruyor. 1 bölü 2 diyeceksin değil mi? %50. Doğru. 1 bölü 2. Neden? Çünkü bir madeni para atma deneyinde istenilen durum ve tüm durum olarak ayırırsak tüm durum 2'dir. Neden? Yazı gelebilir ve tura gelebilir. İki durum vardır. İstenilen durumda üst yüzüne yazı gelme olasılığıdır. Üst yüzüne yazı gelmesi de bir durumdur. Tek durum yazı gelmesi. O zaman istenilen durumu tüm duruma böldüğüm zaman olasılığımızın sonucu 1 bölü 2 çıkar. Bize yüzde hesabı sorarsa paydayı 100 yapmak için 50 ile genişletiriz. 50 bölü 100 deriz. 50 bölü 100 demek de %50 demektir gençler. Tamam mı? Bir yandakine geçelim. Bir zar atma deneyinde zarın üst yüzüne tek sayı gelme olasılığı. Ha. Şimdi zarın üstünde ne var? 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var. Tamam. O zaman bizim tüm durumumuz 6 olacak. Tüm durum, tüm yazayım 6. İstenilen durumumuz tek sayı gelmesi. Ya 1, ya 3, ya 5. 3 tane tek sayı var. İstenilen durumumuz da 1, 2, 3 oldu. İstenilen durum bölü tüm durum. Yani 3 bölü 6, yani yine 1 bölü 2. Eğer yüzde hesabı isterse yine %50 olacak. Tamam mı? Genel olarak arkadaşlar, kesin demiyorum, her zaman demiyorum. Genel olarak bize bizim tüm durumu bulmamız için ilk cümleye bakmamız gerekir. Genel olarak ama hep demiyorum bakın. Yani bir madeni para atma deneyinde 2 durum, tüm durum 2, yazı tura. Bir zar atma deneyinde 6 durum, tüm durum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi. Mesela bu soru. İki zar birlikte atıldığında ilk cümle, yani ilk söylenen şey. İki zar birlikte atıldığında burası tüm durum olacak. Burada 5 tane soru var arkadaşlar. Zarların üst yüzüne gelen sayıların falan filan olma olasılığı. O zaman bütün şıklar için, bütün hepsi için tüm durumu hesaplayalım. Nedir arkadaşlar tüm durum? 2 tane zar atma deneyi. Bir önceki ders bu örneklem uzayının, yani iki zar birlikte atıldığında olayının örneklem uzayının 36 olduğunu 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4 böyle gidip 6 ilk zar için, 6 ikinci zar için, 6 kere 6'dan tüm durumun 36 tane olduğunu söylemiştim. Aha şimdi tekrardan söylüyorum. Şimdi A şıkkıyla başlıyoruz. Hazırsan. Hazır değilsen videoyu durdur, hazırlan öyle gel. Toplamlarının 8 olma olasılığı. Şimdi iki tane zar var. Bu bir. Bu birinci zarımız. Bu da ikinci zarımız. İki tane zarı salladık baba. Burada X yazsın, burada Y yazsın. Bunların toplamlarının 8 olma olasılığını sormuş. 8. Ne olabilir arkadaşlar? Bu 1 gelebilir. Bu 7 gelemez. 7 artı 1'den 8. Demek ki 1 gelince olmaz. O ihtimal yok. O zaman 2 ile başlayalım. 2 gelip 6 gelebilir. Toplamları 8. 3 gelip 5 gelebilir. 4 gelip 4 gelebilir. Bakın burada şuna çok dikkat edeceksiniz. Burada birinci zarla ikinci zarın ihtimalleri farklı. Yani 4 gelip 4 gelebilir. Burası 5 gelip burası 3 gelebilir. Yani 3 ile 5, 5 ile 3 onlar aynı şeyler değil. 3, 5, 5, 3 de var. Çünkü ilk zarın 3, ikinci zarın 5 gelmesiyle ilk zarın 5, ikinci zarın 3 gelmesi farklı olaylar. 5, 3 gelebilir. Bir de 6 ile 2 gelebilir. Kaç tane durum varmış arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tane durum varmış. Toplamlarını 8 oldu. O zaman A şıkkındaki istenilen durum kaç? 5. 5 bölü tüm durum kaç? 36. O zaman A şıkkı için cevabımız 5 bölü 36. Mert hocam sen bunların hepsini böyle büyük büyük yaparsan bu soruyu biz Anadolu'da sittin sene deriz. Sittin sene bu soruyu buraya sığdıramazsın. Geldik B şıkkına. Şimdi B şıkkı diyor ki arkadaşlar iki tane zar atıldığında hemen atıyorum iki tane zarı. Şu birinci zar, şu ikinci zar. Evet attım. Bunların çarpımlarının çift sayı olma olasılığı çift gelecekmiş. Buraya x yazalım, buraya y yazalım. Şimdi çarpımları çift gelecekse zarın üstünde yazanların biri kesinlikle çift olacak. Biri kesin çift olacak. Diğerinin ne olduğu önemli değil. Birisi çift, birisi tek olursa da çarpım çift. Birisi çift, birisi çift olursa da çarpım çift olur. O zaman şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Bakın çarpımlarının çift sayı olması diyorsa buraya 2 ile başlayacağız. Buraya 2 geldiğinde buraya neler gelebilir? 2 geldiğinde 1 gelse olur. 2 gelse olur. 3 gelse olur. 4 gelse olur. 5 gelse olur. 6 gelse olur. Hepsi olur. Hiç fark etmez. O zaman buradan 6 tane durum geldi. Peki buraya 3 gelirse önce çiftleri bitirelim. Buraya 4 gelirse ne olur arkadaşlar? Buraya yine 1 gelirse olur, 2 gelirse olur, 3, 4, 5, 6 hepsi olur. Yani yine 6 tane durumda burada var. Peki bir de 6'ya bakalım. Buraya 6 gelirse yine 6 tane durumda çift sayı gelir. 6 tane de buradan geldi. Peki arkadaşlar buraya 1 gelirse. Buraya 1 gelirse buranın çift olması lazım. Çarpımının çift olması lazım. Yani 2, 4, 6. 3 tane durum buradan gelir. Peki buraya 3 gelirse yine 3 tane durum gelirse çarpım çift olur. 3 tane durum buradan gelir. Bir de buraya 5 gelirse arkadaşlar 3 tane durum da buradan gelir. 3 tane. O zaman istenilen durumlarımızı toplarsak 6, 12, 18, 21, 24, 27 tane istenilen durum var. O zaman istenilen durumlarımız 27, tüm durumumuz 36, 27 bölü 36. 9'a bölelim 3, 9'a bölelim 4, yani cevabımız 3 bölü 4. Yüzdesini sorarsa 25 ile genişlet, 75 bölü 100 yaz, yani %75'i yapıştır. Peki hocam başka türlü yapılmaz mı? Biraz bana uzun geldi. Sana uzun geldiyse yapacak bir şey yok falan. Tabii ki yapılacak. Nasıl yapılabilirdi arkadaşlar? Bir düşünelim. Hemen permütasyonda uzun bir şey çıktığı zaman neyi düşünüyorduk ya da kombinasyonda? İstenmeyen durumu düşünüyorduk değil mi? Yani bütün durumlardan istenmeyen durumu çıkartsak da olabilir gibi geliyor bana. Peki istenmeyen durum ne? İstenmeyen tüy. Öyle bir isim vardı. İstenmeyen durum arkadaşlar şu. Çarpımlarının tek gelmesi.
Çarpımlarının çift sayı olması olasılığı diyor ya, tek sayı olma olasılığı istenmeyen durum. Peki nedir? İkisinin de tek olma durumu. Yani 1 buraya ne gelebilir? 1, 3, 5. İşte tek olma durumu. 3 gelirse 1, 3, 5. İşte tek olma durumu. 5 gelirse 1, 3, 5. İşte tek olma durumu. Tamam. 3 burada, 3 burada, 3 burada. 9 tane istenmeyen durum var. O zaman 9 bölü 36 nedir arkadaşlar? Bizim istenmeyen olasılığımız. Tüm durumumuz olasılık için ne olacak? Kesin olay. Tüm durum. Değil mi? Yani 36'da 36. Yani birden çıkartıyoruz. 36 bölü 36'dan 9 bölü 36. 36 bölü 36 tüm durum. 9 bölü 36 da istenmeyen durum. O zaman tümden istenmeyeni çıkartırsam 27 bölü 36 yani istenilen durumu elde etmiş olurum canlarım. Tamam mı? Evet Mert Hocam yine cömert cömert kullanıyorsun yerlerini. Bir küçült bakayım ya şunları. Şöyle küçülteyim. Yine sığmayacak, küçültüyorum ama. Peki sığdığı kadar arkadaşlar ne yapalım yani. Bakayım diğer şeyde de yer yok. C şıkkına gelelim. En az birinin çift sayı olma olasılığı. En az birinin çift sayı olma olasılığı. Ne dersiniz arkadaşlar buna? Şimdi iki tane attığımda sonuç çift gelecek. En az biri çift Türkçe'de şu demek. Biri çift biri tek olabilir ya da ikisi de çift olabilir. İkisi tek olmayacak. Bak. İkisi tek olmayacak. Yine istenmeyen durumu yapacağım, merak etme. En az birinin çift sayı olması şu arkadaşlar bakın. Bir tane 2 gelebilir. Buraya en az biri çift dediği için 1, 2, 3, 4, 5, 6 hepsini koyabilirsin. Çünkü en az bir tanesi çift gelir. Yani 2 için 1, 2, 3, 4, 5, 6 buradan 6 tane ihtimal gelir. Peki 4 olursa yine 6 tane ihtimal gelir. Çünkü en az biri çift oldu. Diğerinin ne olduğu önemli değil. 6 gelirse yine 6 tane, en az bir tanesi çift olmuş olur. Peki 2, 4, 6 tamam. Buraya 1 gelirse ne olur? Buraya 1 gelirse en az birinin çift olabilmesi için diğerinin kesin çift gelmesi gerekir. Değil mi? Yani diğeri 2, 4, 6 olacak. O zaman 3 tane buradan gelir. 5 içinde 3 içinde 3 tane, 5 içinde 3 tane. 3 tane, 3 tane, 3 tane. Yani 6, 12, 18, 21, 24, 27. Yine aynı şekilde 27 bölü 36. İstenilen durumumuz 27. Tüm durumumuz 36. Gördüğünüz gibi çarpımlarının çift sayı olma olasılığıyla en az birinin çift sayı olma olasılığı aynı şey. Çünkü iki sayının çarpımı çift sayıysa en az bir tanesi çifttir zaten. B ile C aynı şeyleri söyleyip farklı cümleleri kuruyor. Anlaşamayan sevgililer gibi. Tamam mı? Şimdi geldik D şıkkına. D. Çarpımlarının 12 olma olasılığı. Bu basit babacım.
Bunu yaparık hemen. Çarpımları 12 olacakmış. Buraya x, buraya y diyelim. Çarpalım bakalım 12 etsin. Nasıl olabilir? 1 olmaz. 2, 2, 6 olur. Güzel. 6 kere 2 12. 3 verirsen 4 olur. 4 verirsen 3 olur. Bir de 6 verirsen 2 olur. Çarpımlar her türlü 12 olur. Yani kaç ihtimal var istenen? 4. İstenilen durum 4. Tüm durum 36. 4 bölü 36. Yani 1 bölü 9 çıkacaktır. Son olarak vallahi sığdırdık ha. E şıkkını da yapalım. Toplamlarının 4 ile bölünebilen bir sayı olma olasılığı. İddialısın. Evet. Turnayı sonunda gözünden vurduk. Eşittir 4K olacak. Toplamları 4 ile bölünen bir sayı olacak. Bunu da yaparız ya. Buraya 1 verelim. Toplamlarının 4 olabilmesi için şimdi zaten bir zarın üstündeki sayıların toplamının 4'ün katı olması iki şekilde mümkün. Ya toplamları 4 olacak ya da toplamları 8 olacak. Başka zaten toplam, ha bir de 12 olacak. Güzel, onu kaçırıyordum bak. 6 6 gelirse de 12 4'ün katı değil mi? 4 8 12. Şimdi buraya 1 verirsem toplamlarının 4 olabilmesi için bura 3 olur. Toplamlarının 8 olabilmesi için bura 7 olur. Ama 7 diye bir şey olmaz. Çünkü zarda 7 yok. O zaman 1 3. Buraya 2 verirsem toplamlarının 4 olması için bura yine 2 olur. Toplamlarının 8 olması için bura 6 olur. Yani burada 2 durum. 3 verirsem toplamlarının 4 olması için bura 1 olur. Toplamlarının 6 olması için bura 3. Toplamlarının 6 olması için burası 3 ile neyi toplarsam 6 olur? 8 olur. 5. Peki 12 olması için olmaz. Buradan da 2 durum geldi. 4 verirsem buranın kaç olması lazım? 4 olması lazım. 4 artı 4'ten 8. Başka da olmaz. 5 verirsem buraya arkadaşlar toplamlarının 4 olması artık kalmadı. Toplamlarının ne olması olur? 8 olması. Yani buraya 3 veririm. Burası 6 olursa buranın toplamının 8 olması için 2, toplamının 12 olması için 6. Güzel. O zaman buradan da 2 durum geldi. Şimdi bir durum buradan 3, 5, 7, 8. Bir dakika. 1, 3, 5, 6, 7, 9 tane ihtimal gelir. Yani 9 bölü 36. İstenilen durum 9, tüm durum 36. Yani 1 bölü 4 çıkacaktır. Tamam mı? Yani hep yaptığımız şey. Burada bakın temel kavram sordu, teklik çiftlik sordu, bölme bölünebilme sordu. Başka bir sürü şey sorabilir. Ama olasılıkla ilgili bu soruda 5 soruda yaptığımız neydi arkadaşlar? Hep ne yaptık? Ne yaptık? Ne yaptık? İstenilen durum bölü tüm durum yaptık. Tamam. Şimdi geldik bu soruya. Bir torbada 3 mavi, 2 kırmızı, 4 beyaz top vardır. Bu torbadan rastgele 2 top çekiliyor. Bak bu sefer ikinci cümlede geldi tüm durum. Rastgele 2 top çekiliyor. Yani seçiliyor. Kaç top var? 3, 5, 9. 9 tane toptan 2 tanesini seçmek bizim tüm durumumuz. Yani 9 çarpı 8 bölü 2 çarpı 1. Yani 9 toptan bütün 2 top seçmeler. 72 bölü 2'den 36 bizim tüm durumumuz. Bu tamam.
Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı. Ne diyor A şıkkı? İkisinin de beyaz olması. Şimdi tüm durumumuz 36 değil mi? İstenileni yapacağım. Tüm durumumuz bölü yaptım. 36. İstenilen durumumuz iki tanesi beyaz. Yani yine iki top seçeceğim. Yani yine olayımız iki top seçmek. Ama bu sefer ikisinin de beyaz olmasını istiyor. O zaman beyazlardan iki top seçeceğim. 4 tane beyaz var. İstenilen durum 4'ün ikilisi. Tüm durumuma da 36. Hadi böyle yazayım. 9'un ikilisi. İşte size A şıkkının olma olasılığı. 9'un ikilisi 36. 4'ün ikilisi de 6. Biliyoruz artık. 4 çarpı 3 bölü 2 faktöriyel. 2 çarpı 1. 6 bölü 36'dan da 1 bölü 6 çıkar. İlkinin cevabı. Bu tamam. Geldim şimdi ikincisine. Kayıttasın değil mi lan? Şimdi ikisinin de mavi olması. Yine tüm durumumuz ne olacak? 9'un ikilisi. Tüm durum. Değişmiyor. İkisinin de mavi olması. Bu sefer mavilerden iki tane seçeceğim. Yani 3'ün ikilisi. 3'ün ikilisi 3'ün birlisi. Yani 3. 3 bölü 36'dan ne çıktı cevabımız? 1 bölü 12 çıktı. Yapıştır geç babacım bunu da. Geldim şimdi C şıkkına. Ne diyor? Birinin mavi diğerinin kırmızı olması. O zaman ilkini mavilerden seçeceğim. Bu sefer şöyle yapalım. Yine tüm durumumuz 9'un ikilisi. Bu sefer istenilen durumda önce 3 tane maviden birini seçeceğim. Çarpı geri kalan bir tanesini de nelerden seçecekmişim? Kırmızılardan. Yani 2 taneden bir tanesini seçeceğim. Bitti. 3 kere 2'den 6 bölü 9'un ikilisi 36. Yani yine cevabımız 1 bölü 6. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar basit işte. Gerçekten karşına gelecek de yani temel mantık olarak bundan daha zor olmayacak. Tamam, sorunun soruluş tarzı değişecek. Onları biz de göreceğiz. Olasılık 6 ve 7. günde full sınav ayarı sorulara ayırıyoruz vaktimizi. Ama lütfen buraları da iyi anlayın, tamam mı? Şimdi bak soru şu. Bir torbadan 4 tane beyaz, 6 tane sarı top varmış bir torbada. Bu torbadan rastgele 3 top çekiliyor. Bir daha kırmızıyla boyayayım. Bu torbadan rastgele 3 top çekiliyor. Demek ki 3 top çekilme olasılığı TD, tüm durum. Çekilen 3 toptan ikisinin beyaz, birinin sarı olma olasılığı. PA diye gösterelim olasılığımızı. A olayının olma olasılığı. 3 toptan 2 tanesini beyazlardan seçeceğim. Yani 4'ün ikilisi. 2 tane beyazdan seçtim. Geri kalan bir tanesini de sarıdan seçeceğim. 6'nın bir tanesi. Tamam. Çekilen 3 toptan 2 tanesinin beyaz, bir tanesinin sarı olma olasılığı. Bu istenilen durum. Bölü tüm durum. Tüm durum ne? 10 tane top var. 3 tanesini seçmek. Yani 10'un üçlüsü. Tüm durum da bu. 4'ün ikilisi 6, 6'nın birlisi 6. 10'un üçlüsü 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 faktöriyel. 3, 2, 1. Bununla bu sadeleşti 4. Bununla bu sadeleşti 3. 12 çarpı 10'dan burada 120 oldu. Yani 36 bölü 120 arkadaşlar. Şöyle yapalım. Sadeleştirelim şunları. 36 bölü 120 demeden önce. Burası 20 olur. 3 bölü 10 yani.
Yüzde sorarsa 10'la genişletir. 30 bölü 100 dersin. Yani %30'u yapıştırırsın. Tamam mı? Bak burada Mert Hoca yazıyor. Koçum benim. Evet. Bir torbada 3 beyaz 4 siyah bilye vardır. Torbadan rastgele 2 tane bilye seçiliyor. Çekilen bilyelerin aynı renkte olma olasılığı. Dikkat et şimdi. Bak aslında şu anda kombinasyon yapıyoruz. Sadece bir kesir işleminde kullanıyoruz kombinasyonu. Yine bizim o olayımızın olma olasılığı PA olsun arkadaşlar. Yine kesrimizi koyacağız. Çünkü istenilen durum böyle tüm durumu yapacağız. Tüm durumu bulalım. Torbadan rastgele 2 bilye çekmek. Kaç bilye var? 7 bilye var. 2 tanesini seçersen 7'nin ikilisi senin tüm durumun olur. İstenilen durumda şu. Bilyelerin aynı renkte olması. Çekilen iki bilyenin. Ne olabilir? Burada ne kadar renk var? 2 tane renk var. İkisi de beyaz olabilir. Veya bak veya ikisi de siyah olabilir. Veya olunca artı oluyordu. Demek ki 3 beyazdan ikisini seçeceğim. 3'ün ikilisi. Veya yani artı 4 siyahtan ikisini seçeceğim. 4'ün ikilisi. Aha da bitti arkadaşlar. 3'ün ikilisi 3'ün birlisi. Yani 3. 4'ün ikilisi 6. 7'nin ikilisi de 7 çarpı 6 bölü 2 faktöriyel. 42 bölü 2'den 21. Yani cevabımız 9 bölü 21. 9'u 3'e böl 3, 21'i 3'e böl 7. Yani 3 bölü 7. Gördün mü? Ne kadar basit oldu. Olay bu kadar basit. Eskiden sana şöyle soruyordu. Bir torbada 3 beyaz 4 siyah bilye vardır. Torbadan rastgele çekilen 2 bilye, 2 bilye de aynı olacak şekilde ya da şöyle sorar. Bir torbada 3 beyaz ve 4 siyah bilye vardır. Torbadan aynı renkte 2 bilye kaç farklı şekilde çekilebilir? Ne diyordun? 9 diyordun. Değil mi? Bir de tüm durum geldi. O 9'u tüm duruma bölüp olasılık hesabı yapıyorsun. Bu kadar basit. Geldik buna. 6 tane kız var. 4 tane de erkek var. Bu öğrenci topluluğundan rastgele 3 tane öğrenci seçilecek. En az ikisinin kız olma olasılığı. Yani Türkçesine bunun ikisi kız, bir erkek olabilir. Hepsi kız olabilir. Çünkü en az iki tanesi kız diyor. O zaman yapalım. Bu olayın olma olasılığına biz PA diyelim. PA eşittir. 9 kız 4 erkek oluşuyor. <laughs> 9 kız 4 erkek oluşuyor. Yani 9 kız 4 erkekten oluşan bir topluluk var. 3 öğrenci, yani 10 öğrenciden 3 öğrenci seçiyoruz. Yani tüm durumumuz 10'un üçlüsü. İstenilen durumumuz da en az ikisinin kız olması. Şöyle olabilir. 6 kızdan 2 tanesi kız. 4 erkekten bir tane erkek seçeriz. 3 kişi. Veya artı koydum. 6 kızdan direkt 3 tane kız seçeriz. Bu kadar. Ya 2 kız bir erkek, 6'nın ikilisi 4'ün birisi veya artı 3'ü de kızlardan seçilecek. 6'nın üçlüsü. Tamam. Peki 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1 yani 30 bölü 2'den 15.
4'ün birlisi 4 artı 6'nın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 faktöriyel. Yani 3 çarpı 2 çarpı 1. 3 kere 2 6 ile sadeleşti. Buradan da 20 geldi. Bölü 10'un üçlüsü. 10'un üçlüsü de 120 idi sanırım. 9, 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Sadeleşti 4. Sadeleşti 3. 12 çarpı 10'dan aynen babacığım 120. 15 kere 4 60, 20 ekledim 80 bölü 100 20, 80 bölü 120 8 bölü 12, 8'i 4'e böldüm 2, 12'yi 4'e böldüm 3. Yani ne geldi cevabımız? 2 bölü 3 geldi. Mesela şöyle diyebilirdi. En az ikisinin erkek olma olasılığı. En az ikisinin erkek. Bu sefer de şöyle derdik. 4 erkekten 2 tanesi, 6 tane kızdan bir tanesi veya 4 erkekten 3 tanesi. Bölü yine 10'un üçlüsü olacaktı. A 3 tane en az ikisinin erkek olma olasılığı. En az birinin kız olma olasılığı diyebilirdi. 6 kızdan bir tane, 4 erkekten 2 tane, 6 kızdan 2 tane, 4 erkekten bir tane, 6 kızdan 3 tane diyecektik. Tamam mı? Yani sorular çok türetilebilir. Mantık hep aynı olacak. Tamam mı canlarım benim? Şimdi geldim şuna. Şurada bir tane tablo sorusu var. Bunun da içinden geçtikten sonra artık basit olayların olma olasılığını halletmiş ve ilk olasılık bulma ihtimalleri göz önünde bulundurma videomuzun sonuna da gelmiş olacağız. Daha sonra bu olasılığı sindire sindire yapmak istiyorum ki ön yargılarınız biraz kırılsın artık bu olasılık işine. İleride fonksiyon polinom kampımız olacak bundan sonra. Oradaki videoları biraz daha orada hard bir matematik var arkadaşlar. Yani böyle işlemler mişlemler. Orayı biraz daha uzun tutacağım ama burada elimden geldiğince olasılık videolarını kısa tutacağım ki gözünüz korkmasın. Öğretmen sayısı branş. 100 tane fizik, 60 tane kimya, 40 tane biyoloji. Yukarıda bir sınav hazırlama komitesinin branş dağılımlarına göre öğretmen sayıları gösterilmiştir, verilmiştir. Bu komiteden seçilen bir öğretmenin biyoloji branşından seçilme olasılığı. İstenilen durum bölü tüm durum. PA tüm durum. Nedir tüm durum arkadaşlar? Buradaki bütün öğretmenler tüm durum. Çünkü sadece biyolojinin seçilme olasılığını soruyor. Kaç tane öğretmen var? 100 burada, 60 burada, 40 burada. 200 tane öğretmen mi var burada? Evet. Nesi olmasını istiyor? Biyoloji. Kaç tane biyoloji var? 40. O zaman 40 bölü 200. Sadeleştirirsem 20 bölü 100. Niye tam sadeleştirmediniz? Çünkü yüzde kaçtır diye soruyor. 20 bölü 100 yüzde 20'dir. O nasıl bir 2 lan? O nasıl bir 2'yi geçtim? O nasıl bir 0? Yüzde 20'dir diyebiliriz gençler. Tamam.
İşte bu videonun bir özetini yapacak derseniz ben bu videonun özetine istenilen durum bölü tüm durum derim. Şurada ufak bir şey anlattım. Bir eksi istenilmeyen durum. Onun detaylarına bir sonraki videolarda daha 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 derine ineceğim. Ama arkadaşlar işte 3 aşağı 5 yukarı basit olayların olma olasılığı bu videodaki gibi olacak. Üçüncü günde artık daha derin olasılık işlerine gireceğiz. Daha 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 olayları ileriye götüreceğiz. Birazcık daha seviyeyi yükselteceğiz gençler. İkinci günden hepinize selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı, her şeylerimi gönderiyorum. Üçüncü günde görüşmek üzere diyorum. Suyumdan bir, hatta ben bunu diker bitiririm. Ben bunu bitiririm baba. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sevgiler.